E, işte yani Filistin'de yaşananları e, söylemeden geçemeyeceğiz. Yani gerçekten öncelikler, riskler, sorunlar dediğimiz zaman yani gerçekten e, yaşadığımız coğrafyanın da e, ne kadar e, acımasız ve adaletli olmadığını da görüyoruz. O yüzden daha güçlü olmaya, ya ben bu yansıyı öyle görüyorum. Riskler var. Daha güçlü olmak gerekiyor. O güç de bilim ve teknolojiyle. Yani ne kadar güçlüyseniz, elinizde ne kadar yetkinliğiniz varsa o tabii ki bir taraftan ekonomik boyuta yansıyor. Ama o kadar sözünüz dinlenir veya ona göre karşınızdaki kişi sizi, e, bunun tabii ki yumuşak noktası ki olması gereken noktası bilim diplomasisi. Ama ne yazık ki bazen de o bilim diploması güç diplomasisine dönüşebiliyor. Güçlü olmak için de yani benim arkadaşlarımla bakıyoruz ne yapacağız bu dönemde diye. Daha projelerimizi daha hızlı bitirmek zorundayız. Yani bizim üzerimize düşen daha nitelikli projeleri, daha etki oluşturacak olan projeleri daha kısa sürede bitirsek daha güçlü bir ekosistem oluşturma noktamız olabilecek. Bu konuda görüş önerileri de açığız. Sadece biz destekleyen olmaktan daha çok aynı zamanda öğrenerek geliştiren olmak noktasında da sizlerle birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Ve yurt dışından geri kalanları, ikisi Türkiye'den olmak üzere diğerlerinin hepsi.
iki bin yirmi üç yılı itibariyle daha önce listelerde ismimiz yokken İ T E Avrupa Birliği projelerinde kümülatif eksende Türkiye'nin en başarılı altıncı, öğretim üyesi başına normalize ettiğiniz zaman da Türkiye'nin en başarılı ikinci üniversitesi olma başarısını elde etmiştir. Tabii bunun yansımalarına baktığınızda da yine İ T E çok kıymetli hocalarımızın üretimiyle yine öğretim üyesi başına bilimsel çıktıda, bilimsel yayında şu an devlet üniversiteleri arasında Türkiye birincisi konumundadır.
Tamamdır.